Üç kere tıkla şeye. Niye başlattın?
Başlattım işte.
O büyük yuvarlak var ya. Ona üç kere tıkla Ayşe'cim.
Yok, bize geldi işte.
Öne Ha tamam, gelmiş, tamam.
Hı hı. Oradan aklımda kaldı şekerim, yani ben bilinçli bir kullanıcıyım.
Ama şu an sende var ya, seni algıladı.
Seni nasıl algılayacağız?
Yok, beni algılamasına gerek yok ya.
Değil mi?
İkimiz aynı.
Yani sonuçta.
Hello, arabadayız.
Evet. Aha, yanımızda bir motor var.
Osmancık alıştırmaları yapıyoruz.
<clears throat> Evet, şimdi Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'ndan döndük. Çarşıda ilerliyoruz. Arkamızda arabamızda arabalar var. Arkamızda önümüzde pardon. <laughs> Hatta şöyle göstereyim size. Heh.
Sen tıklayarak yaptın.
Evet.
Ha, burası börekçi. Nereye duracağız? Olmaz mıyım? Şuraya mı durayım? Dur.
Tamam, bak şurada yer var Sevda.
Şuraya durayım, şuraya hemen. Sürücünün önüne.
Tamam. Ama
Çok yaklaştım var ya.
ay, bakalım. Burada durdurma var mı?
Hemen sor gel hadi.
Yok, kamerayı durdurabiliyorsun.